Arkadaşlar Teknoankara kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yine paket açma videosuyla birlikteyiz. Paketleri biriktiriyorum sizin için tek tek açmak üzere. Ee, başlayalım. Öncelikli olarak vitaminler nokta com buradan gelen e, iki çeşit vitaminimiz var. Hani bu da araya sıkıştı. Böyle açalım. Ben kendim kullanmıyorum bunu. Başkası için aldık. Ama niye gösterdim? İşte bu arada bu geldi. Ee, bu bayanlar için olanı. Woman yazan. Multivitamin diye geçiyor. Bu da erkekler için olanı. Arkasında da arkadaşlar ve sitesinde de vitaminlerle ilgili bilgi var. Ee, kendi sitesinden satın aldık. Bu vitamini göstermemin sebebi e, Nestle'nin e, bu firmaya ortak olması. Yani herhangi bir e, vitamin firması değil. Sanırım Türkiye'de üretiliyor. Belli bir miktar üzerinde e, ürün alırsanız da yanında hediyeler geliyor. O bu şekilde. Şimdi büyükten mi başlayalım, küçükten mi? Küçükten başlayalım. Yine Amazon'dan gelen bir paketimiz. E, bu yurt dışı satıcısından geldi. Türkiye'deki bir satıcıdan değil. Böyle içindekine zarar vermeden açalım. Evet arkadaşlar, bu da e, D J I sanırım Mini iki için aldığımız çantası. Dış kısmı bez gibi, e, su geçirmez olduğunu düşünüyorum. Ya, bu modellerden o kadar çok satılıyor ki hani, e, çantası, taşıma çantası olmayanlara önerdiğim bir ürün. Linkini koyarım ama genelde koyduğumuz linklerdeki ürünler satılıp ortalıktan kalkıyor. <laughs> Bunu hemen şöyle test edelim. İki tane pil yuvası var. E, pil kutusunu koyacağımız kısım. Pilin bir tanesi altta kalıyor. Cihazın kendisi de şu yuvaya konacak. Evet, cihazımız bu şekilde. E, bunun şöyle plastik aparatlar var. E, pervaneleri tutmak için ama bunları da çok tavsiye etmiyorum. Düşüyor. Çok sağlıklı değil. Bunun bir koruması al, ya böyle bir şekilde bir koruma almıştım. Uçururken de kullanıyorum. Aslında takmamak lazım ama hem e, güneş ışıklarını perdeliyor hem de bir yere çarparsa drone'unuz zarar görmesini engelliyor. Bu bu şekilde.
Koyduğumuz zaman gayet güzel oturdu. İki tane pilimiz var. Pilimizin bir tanesi buraya, bir tanesi buraya. Şu uç kısmı aşağı gelecek şekilde. Kumandamızı da böyle taktığımız zaman, e, acaba şöyle mi koymak lazımdı? Evet. Gayet güzel oldu. Buraya da kablolarını falan koyabiliriz. Gayet güzel taşıma çantası. Evet, şimdi bunu geçelim. Gelelim diğer ikinci paketimize. Diğer paketimizi de açalım. Bu da bir nevi çanta, öyle söyleyeyim. Bu da Amazon'dan alındı ve yurt dışından geldi. Evet, burada kase oldu yazıyor. Şuradan açalım. Yani bu da neredeyse diğer çantamıza benziyor. Evet, tahminler gelsin. Daha çok kare formatında. Bu biraz dikdört, dik, dikdörtgendi. Bunu da açalım. Evet arkadaşlar, bu da e, bir askılık için parçası var. Buradaki yerlere takılıyor kancaları. Bu da arkadaşlar şu an çekim yaptığımız, hemen gösteriyorum. E, D J I Pocket ikinin e, combo modelinin çantası. Bunu almamdaki sebep, e, kendi çantası zaten yoktu. E, cihazımız buraya, gördüğünüz gibi burası biraz daha uzun. Neden bu şekilde aldım? Çünkü bunun altındaki batarya ve Wi-Fi e, aparatı birlikteyken buraya sığsın diye. Yoksa normalde internette gördüğünüz e, çantalarda bu kısımlar daha kısa. Kısa olduğu için sadece kendisi sığabiliyor. Ama ben altınadaki ucu sökmek istemiyorum. Zaten zor geçiyor altına. O yüzden bunu tercih ettim. Burada tüm aparatlar için yerler var. Bu da güzel bir üründü. Şimdi gelelim bu büyük kaba parçamıza. Bunu açalım. Bu da nereden geldi? Bu e, hepsi buradanın yurt dışı satıcısından geldi.
Böyle bir bir tane parçamız var. Başka bir şeyimiz herhalde yok. Aa, ama çok kötü bir kokusu var. Plastik kokusu. Şurada Çince bir şeyler yazıyor sanırım. Evet. Arkadaşlar bu iki parçada Seat Ateca aracın arka kapılarındaki e, tekerlerden sıçrayan çamurların, taşların kapı arasına girmesini engelleyen bir parça. Bunun da ayrıca montajı olacak. Onu da göstereceğim nasıl yaptığımı. Yani parçaların performansını bilmiyorum ama koku, kokusu çok iyi bir koku değil. Yani kötü bir koku. Sanırım çok kaliteli plastik değil. Ama bunu da size bu şekilde göstermiş oldum. İşe yarayıp yaramayacağına bakacağız. Tekrar yeni paket açılım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.